Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu tarz görüntüleri kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Şimdi videoya geçiyoruz.
Hatice bu tarafa doğru deyin Hatice.
Hatice, Melek, Meltem.
Yukarı çekiyor, ben şuraya aşağı baktım. Tırtım yok.
Köpeğimizi de al. Neydi adı?
Al sana boylak.
Bak bak resmini çek.
Boylak.
Bak.
Çekile toru.
Ola. İkra. Bir peşkeyse. Dengeme.
Ses alır he. Ses alıyor. Sacın üzerine alıyorum bak orada sacın ekmeğini. Boylak.
Ala da bu, ala da bu. Valla bunlar bir şey değil. Bunlar bir şey değil ki.
Dokuz. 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 Ne? Bizi gelir. Ha?
Oğlum sen pedali boşuna çevirdin.
Vallahi düşmeyin öğrenir mi? Ne konuşuyor? Bin düş öğrenir. Tam biri düşüp öğrenmiyor.
Benim mafya mı çıktı?
Adam beş altı senedir hem şoförlüğüm var hem de bisiklet, motosiklet hem de işte kaçmış. Arabamın anahtarları bile var ama
Hadi eyle. Ya yok eyle.
Böyle Allah aşkına.
Seslerini bilirsin.
Viteslerini bilirsin nedir la? Araba vitesi midir ki bir sağa bir sola? Dümdüz ileri çök geri gel. İleri çök içeri çek.
Pedal çevir biraz. Yavaştan pedal çevirme.
Yavaşla. Kaç vites atacaksın?
Aynı işte araba yüzünden ki debriyaja basıyorsun.
İndir gaza.
Yani debriyaja basıyorsun.
Harmandan gel harmandan.
Haydi. La bir dur. Ayağına.
Dur seni.
Ola ver ver. Ver ver ver. Vuracağım ola vuracağım.
Ver abi şeyi göndereceksin de. Yarın kolu gönderme.
Beni tek. Benim çekim açık çekim açık. Market babudan gidilir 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 gidilir. Daha beni çekin market Ama bali götüler. Asker atı çakmamış ya. Gel bırakmışsın.
Ama bak. Bak bunun pedalları çok hassas ha. Fazla zora gelmez.
Bak dur dur dinle dinle. Bu kadarlar çok fazla zora gelme. Yani peşin peşin söyleyeyim sana. Yoksa hapı yutarlar. Ay sen de tik mi var? Ay. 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 Çıktı mı diyen sahibi? Kimmiş?
Bir daha yılda bir enişte daraza geldi hemen. Gıdıklamayın adam.
Daha yeni yeni işte canım. Allah Allah. Yok bilirim kemiklere böyle değil ya. Kırat kimin gidirdi?
Allah'ıma diyemem kitabıma.
He?
Dur nereye git?
Kırat kimin gidiyor?
Şimdi zafer oldun lan
Ya.
Yine
kek.
Ya bir tane çok güvenirdin. Tarlaları aşağı.
Bir tane daha seni arıyor amına. Nur Efendi gömle gelince.
E gel bize çıktır. Gel.
Gençler. Şöyle kimse küfürlü konuşma konuşmasın da ses alıyor.
Zek sen sesin iyi değil değiller. Sesin iki çiğ kaset çıkıyor.
Ne be?
Sen.
Ya bir tane patlat.
Ses alıyor. Ya bir türkü söyleyin arada çıksın da.
Helal ne güzel olur.
Evet ben anlamam.
Ama iyi söyledin o gece yalanlar şimdi işi harap oldu.
Daha Serkan getir söyle.
Babacığım ben kız sanatçı.
Her gel söyle.
Efet söyler aslında ya. Ne?
Akşam oluyor koyun gelir, tavar gelir, mal gelir. Arkadaş.
Bizim geçiler de gelir. Gel gel.
Ne var?
Hey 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 hey.
Çuş! Şikan. Çe sosyete der işte.
Ola.
Ola ola sen ne ettin?
Diyelim o kelimeyi Serkan kullandı diyelim bak.
Ben başta.
Bunu şanzıman freni takar.
Öbürüne öbürüne.
Ha Yurda abi gelir o söyler.
Yürü yürü.
Lan ne yapmışsın lan sen?
Hey, hey Yaşar abi he.
Ulaş! Ula Ulaş! Ulaş! El sallasana bana.
<laughs> Ulaş gaya.
Diyesi yeni doğmuş.
Kurap versen bir türkü patlasana.
Ben ne anlarım?
Niye? Ne anlarım sazdan, ne anlarım cazdan. Hey yürü. Hey yürü. Yürü.
Buradan şey göstermiyor mu?
Enişte sen söyle.
He?
Ne?
Burayı göstermiyor mu?
Hey ya bir şarkı patlat gel.
Yok orayı açmayayım ben.
Açsana. Açsana ne olur ki?
Şarj çabuk bitiyor.
Birisini takarız zamana koyayım. Ne var?
Yok yok.
Nasıl olsa bedava şart.
Olmaz.
Kaç dakikada biter?
Hey hey.
Bitmez de. Sanki poz veriyorlar ya.